Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Gerçekten teşekkür ederim. Ayağım e, tam faaliyete geçmedi. E, kaba inşaatını
Küçükçekmece'deki de aslında e, Büyükçekmece miydi, Küçükçekmece?
Ora, ora Küçükçekmece'deki der, dergah.
e, Hüseyin Durmuş'u da var. Pir Sultanlar var. Buraya gitmişler. Adres
Tabii biz e, milyonlar için adalet isterken sadece kendimiz için istemiyoruz.
katılıyorum size.
E, onu söyleyeyim. Parti kapatma da biliyorsunuz e, gündemde olan bir e, mesele, H D P'nin kapatılması.
Gündemde evet.
Ancak H D P öyle kolay kapatılacak bir parti değil. Milyonların oy verdiği, milyonların gönül verdiği, e, milyonların birlikte yürüdüğü bir e, parti. E, o yüzden de biz e, kapatma davası da başta olmak üzere e, H D P olarak tüm alanlarda mücadele etmeyi önümüze bir hedef olarak koyduk.
Sık geliyoruz buraya.
<laughs> İl Başkanımız Erdal
Öyle mi? Memnun oldum.
Evet başkanım.
Memnun oldum.
Avcı, evet, il eş başkanımız,
Hoş geldiniz.
Parti meclis üyemiz.
parti meclis üyemiz.
Derneğimizi kurduk. İki dönemdir burada. Ee, güzel çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Koçgiri'nin e, katliamının yüzüncü yılında bizleri bugün yalnız bırakmayan Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı ve yoldaşları.
Karşıya karşı koruya, saklaya. Uyandırdığımız çırağın, çırağın hürmet.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.